Kış transfer döneminde Fenerbahçe ile adı anılırken Betis giden ve başarılı bir kiralık dönemi geçiren Antony, Manchester United'a geri döndü. Kırmızı Şeytanların 95 milyon euro karşılığında transfer ettiği Brezilyalı kanat oyuncusu, Betis'teki döneminde değerini artırdı. Kulüp bulmakta zorluk çekmeyeceği Manchester tarafından da kabul edildi. Betis geri istiyor ama Betis, Antony'yi kalıcı olarak transfer etmek istiyor. Newcastle'ın da ilgilendiği bildiriliyor. Ancak Brezilya'dan UOL, Kırmızı Şeytanların tüm bu ilgiye rağmen istenmeyen oyuncu için istediği fiyatı yükselttiğini iddia etti. Başlangıçta 40 ila 50 milyon euro arasında bir rakam konuşulurken, bugün Antony'yi transfer etmek için yaklaşık 60 milyon euronun masaya gelmesi gerekiyor. Bu da Türk takımlarını uzaklaştıracak bir rakam.